Aşık mı oldun lan? Çiçek tutuyor elimde. Ne oldu? Ne oldu? Hani gitti lan. Ne yapıyor ya bu? Şimdi anlamadım. Kız bana aşk mı? Anlamadım şimdi. Kafamı mı sevdi? Ne oldu? Anlamıyorum ki. Neyse kız şanslı videoda çıktı. Şimdi orada bir şey yapmayacaksın değil mi? Orada bir şey yapmayacaksın değil mi? Lan adımı mı yazıyor lan o? Ana. Eyvah. Lan kaç. Lan. Lan yine mi yağıyor ya? Ne oldu kadın? Ne oldu kadın? Heh söyle. Tamam. He, tamam. Anne. Ale. Lan yandık lan. Bu nasıl yağmur lan? Ay yağmur dediğim kar yani bu yani. Şimdi bu... Kardeş sen neden beni takip ediyorsun lan? Ne oldu buna? Arkadaşlar bu bana aşık oldu herhalde vallahi. Aşık oldu. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Al. Al para. Al. Yapıştı bana yani. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Allah'ım mesabirim. Ya ne oldu bir dur. Kar yağıyor. Kar yağıyor. Ben daha büyüğüm dur. Bu çocuklar doluşmuş yine birisi geldi. Lan karla oynayacağına gidiyor şemsiyenin altına. Ne oldu? Ne oldu? Türk mü bu? Ne oldu buna? Allah'ım mesabirim. Bak ben vallahi gidiyorum ya. Gidiyorum ya. Ya çık. Allah'ım mesabirim. Ya bıraksana ya. Alt tarafı. Yapıştı bu bana. Ciddiyim, bu bana yapıştı abicim. Ne oldu şimdi? He, ne? Ne oldu? Ne oldu ablacığım? Ne oldu? Ne istiyorsun bacım? Ne istiyorsun oğlum? Söyle. Allah'ım misafirim. Para mı istiyorsun lan? Ne istiyorsun?
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım lütfen. Lütfen beni şundan kurtar. Lütfen. Ne yapıyor, bana aşkla bakıyor ama ne yapmaya çalıştığını hiç anlamadım valla. Abi benden günah gitti. Ben bundan kaçıyorum ya. Git lütfen. Git lütfen. Git. Git dedim. Git lan. Lütfen. Lütfen bak git. Git. Ne oldu şimdi? Ne istiyorsun benden? Git. Git. Git peşimden. Git peşimden. Ne oldu sanki? Ya ne oldu? Kardeşler bu abone olup like atmayı unutmayın. Bu kızdan kurtulmam lazım. Siz de ben kaçarken izleyebilirsiniz. Git artık. Bırak peşimi. Bırak peşimi. Tut şunu. Kafam ıslandı ya. Kafama kar yağıyor bildiğiniz. Bizim İstanbul'da bile bu kadar kar yağmıyor. Lan git. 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 Git ya Rabbim. Ya Rabbim. Allah. Allah'ım. Lütfen şunu peşimden alın. Lütfen. Bana aşık oldular. Aşık oldular. Yardım edin. Dur. Dur artık gelme. Yoruldum. Üf. İyi durdum ha. Ne oldu şimdi sanki durunca? Ne? Ablacığım Türk müsün söyle, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istediğini anlamadım ki. Öf. Galiba kafam yüzünden aşık oldu kadın. Kadın gider misin? Bak. İzleyiciler karşısındasın. Lütfen. Bak Bozok abi gibi olmak istemiyorum. Lütfen git. Lütfen. Bak. Arkadaş. Ya izleyiciler var. Ben bu aşk gözlerin var. Tamam anladım ama yani video çekiyorum şimdi. Bunun sırası mı ablacığım? Allah'ım lütfen bıraksın. Bu birkaç dakikaya beni bırakır inşallah. Lan çiçek mi vereceğim bir de? Yuh yani. Ablacığım vereceksen ver, vallahi ben gideceğim. Ne istiyorsun? Ver. Ya madem vermeyi de bilmiyorsun, ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Al, al, aldım al. Al aldım çiçeğini al. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Al aldım al. Al aldım. Ne oldu şimdi? Allah Allah ya.
Ya ablacığım ben senden aldım ya zaten. Ya Rabbim bu beni delirtmek istiyor. Ben gidiyorum ya. Üf. Bununla başa çıkamayacağım. Heh, verdin, rahatladın mı şimdi? Al. Al. Al verdin al. Oyun da gitti. Mis gibi oldu. Heh, tamam. Ablacığım bak. Tamam çiçeğini verdin. Rahatladın artık. Artık bir peşimi bıraksan diyorum. Bak para bile veririm bak. Peşimi bırakman karşılığında bunu veririm valla. Al şunu. Al şunu. Al lan al. Al. Allah'ım ya Rabbim ya. Çiçek veriyor. Alıyor. Neyse boş ver. Git lütfen dibimden. Lütfen git. Ya herkes niye benim peşimde dolaşıyor? Aldım ablacığım çiçeğini, aldım. Aldım diyorum. Başka çarem kalmadı. Koş. Hala koşuyor. Benim hızıma yetişemezsin. Aldım işte çiçeği. Rahatlamamış bu. Yardım edin lan. Yardım edin. Bu abla beni bırakmıyor. Yardım edin. Arkadaşlar bunun yok olması için bir like inşallah yok olur. Fark ettirmeden o benim peşimden gelirken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Ben şimdi tam o gelecek, beni yakalayacak zannedecek. Işınlan. Oh. Şükürler olsun kurtuldum. Ama daha iyi bir yer olması lazım. Abla ne yapıyordu? Ha, gitti. Tamam. Kurtuldum abladan. Şöyle Alter Demon adımızı yazalım. En sevdiğim ad bu. Kafam Alter Demon olduğundan herhalde. Aç şurayı. Aç şurayı. Ablacığım şimdi de elimi bozdun ya. Bu arada fark ettiyseniz elim bozuldu. Elim şöyle yukarı yapıyor. İleri yapıyor yani, anlamadım. Ablanın çiçeğini alıyorum. Bırakıyorum diye hemen tekrar vermeye çalışıyor ya. Bu abla beni delirtmeye çalışıyor herhalde. Neyse. En azından burada bulamaz yani diye düşünüyorum. İnşallah da bulamaz. Bulursa yandım ben lan. Şuraya gittim gördü. Oraya gittim gördü. Bari ışınlandığımda görmesin ya. Herhalde oyundan çıktığımı zannetti. O yüzden bulamıyor. Şöyle bu evi seçelim işte. Kaç saattir ev arıyoruz.
Şimdi o abladan kurtulduk. Tek bir şey kaldı. O da bir tane şey vardı. Bir tane adam vardı. Adam yani karakterime aşık olanlar falan var. Ama benim gitmem lazım. Şimdi bunlarla uğraşamayacağım. Yerler hep şey tutmuş ya. Her yer kar. Yani ayağım kara giriyor. Neyse artık. Ablanın çiçeklerini aldık. Ama abla yine verdi. Şimdi bu beni delirtmek istiyor herhalde. Nerede acaba şu an?
Gözlerine
En azından burada yok da. Kurtuldum ondan. Şuradan marketten bir şeyler alayım. Ben şöyle daha güzel şeylerden istiyorum. Yani daha güzel kişiler istiyorum. Yani başkalarını istemiyorum. Şimdi gitti. Adam çiçek tuttu. Yani ablamın çiçek tuttu işte. Lan patlamadı. Allah Allah. Dur lan. Şunu tekrar alalım. Arkadaşlar bu arada yanlış anlamayın. Kasayı patlatmaya çalışmıyorum. Bunu alev içinde alacağım. O yüzden hemen şey yapalım. Bombayı tekrar alıyoruz. Al bombayı. Bu da bir taktik olsun. Alev karakteri yaptınız diyelim. Bu işinize yarayabilir yani. Al şunu. Heh. Yanan poşet. Bence çok güzel. Şimdi benim bir tane kişi vardı. Onu ben sevdim ama o bana durmadan şey getirenleri sevmem yani. Mesela verdi diyelim. Verdikten sonra tekrar veriyorsa ben onu sevmem. Üstelik durmadan beni de kovalıyorsa o zaman hiç sevmem. Hayatta. Sevmediğim için de şimdi o abla kesin oyundan çıktı. Dur bir dakika. İnşallah da çıkmıştır. Dur bakalım. Ay göremedim ben. Neyse tamam arayalım. Galiba oyundan çıkmış. Evet evet. Oh be. Sonunda ondan kurtulmak ne güzel bir duygu. Neyse arkadaşlar bugünkü şu anlık videomuz bitti. O abladan kurtulduk. Galiba biriniz like attı. O yüzden ışınlanmış olabilirim. F tuşuna yanlışlıkla bastım. Sonra beni ışınladı işte. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.